Merhaba arkadaşlar, Falımda Ne Var kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İzleyenin niyetine kolektif açılım yapacağım. Her gün olduğu gibi sizin niyetinize kahvemi içtim, kapattım. Sizler de güzel dileklerinizi, niyetlerinizi gönderin bakalım. 36 yıllık bir deneyimle birlikte öngörülerimi söylemeye çalışacağım sizlere. Arkadaşlar özel açılım yapıyorum. Spiritüel danışmanlık hizmeti veriyorum. 0531 887 28 80 telefon numaramdan WhatsApp'tan mesaj atarak bilgi alabilirsiniz. Beni aramanıza gerek yok. Biz size mutlaka dönüş yapar, bilgi veririz. Lütfen WhatsApp'tan iletişim kuralım. Bir de Instagram hesabım falımda ne var Sevim. Küçük harflerle yazıyorsunuz. Orada da benimle birlikte olmak istiyorsanız oraya da buyurun gelin, ne diyeyim. Şöyle bir odaklanın bakalım. Güzellikler diliyorum. Güzellikler olsun inşallah hayatınızda. Evet. Şöyle bir bakalım. Şöyle bir bakalım. Evet. Koskocaman bir ahtapot çıkmış arkadaşlar. Ahtapotun 8 tane kolu vardır biliyorsunuz. Her yere ulaşmak, her yere uzanmak, her yere nasıl diyeyim elinizi atmak, ilgilenmek istiyorsunuz bu aralar. Böyle bir durum var. Hangi kolumla, hangi elimle ulaşayım diye de biraz da dert yanıyorsunuz, serzenişte bulunuyorsunuz sanki. Onu gösteriyor bana. Bir işle değil birçok işle aynı anda uğraşmak isteyebilirsiniz. Şimdi aynı anda bir sürü işle uğraşmayı isterseniz de yorulursunuz. Onu da biliyoruz yani. Çok zor bir durum. Dilekleri, istekleri, yaptığınız işleri bile lütfen sıraya koyunuz. Belirtmek isterim. Burada zil çıkmış arkadaşlar. Bu da arkanızdan çeşitli dolaplar çeviren insanlara yorumlanır. Yakınlarınızda yaşlı birinin rahatsızlık haberini alacağınızı anlatır. İncecik bir kıl köprünün üzerinden geçiyorsunuz. Zor anlar, zor kopuşlar yaşıyorsunuz bu ara. Özellikle onu söyleyeyim. Belki arkadaşlığınız, belki ilişkiniz, belki evliliğiniz, böyle bir kopuşlar yaşıyorsunuz. Ne olacak bu der gibi böyle bir kafa dalgın. Şimdi bu köprünün üzerinde sıkı sıkıya tutunmak lazım ki düşmemek için sizin bir dik duruş sergilemeniz lazım. Ve burada da gerçekten dimdik duruyorsunuz arkadaşlar. Şöyle göstersem acaba görebilecek misiniz? Bakın burada bir kopuşlar var. Şöyle bir incecik bir köprüyü düşünün. Köprünün üzerindesiniz. İki kişisiniz. Bakın bir haftaya kadar önemli ilişkinizle alakalı söylüyorum. Bir haftaya kadar önemli olaylar, önemli Bir şeyler yaşayabilirsiniz. Yani ne olacağı ne biteceği az çok ortaya çıkar diye düşünüyorum. Ve bir de yüz resmi çıkmış arkadaşlar. Hayatınızın neşe içinde geçeceğini yorumlayabilirim ancak bunu. İftira, yalan, dolana uğradıysanız bir yüzleşme yaşanabilir. Alnım ak, yüzüm pak, siz ne diyorsunuz da diyebilirsiniz. Böyle bir durumdan da bahsediyor burada falınız. Ve bir de arkadaşlar yürüyor pozisyondasınız, yürüyorsunuz. İnsanların yapmacık tavırları, fazla insanlara güvenmiyorsunuz artık. Öyle tavırlar görmüşsünüz ki ben kime güveneyim, ne yapayım der gibisiniz. İşte burada kendi çabanızla bir yerlere ulaşacaksınız. Yürümek onu da gösterir. Devamlı ileri gidecek, ufkunuz genişleyip emin adımlarla hedefe ulaşacaksınız. Önemli olan hedefe ulaşmaktır diye düşünüyorum. Ne olursa olsun biz hedefe ulaşacağız, ulaşacağız. Her gün olumlamalarımızı, her gün dualarımızı yapıyoruz arkadaşlar. Biz Rabbime gönderiyoruz, öyle değil mi? Kolunuzda bilezik olması, yeni bir işe girebilirsiniz. Mirasa konabilirsiniz. Bize de haber verin mirasa konunca. Sevineceğiniz sürprizler sizi bekliyor arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Kolunuzdaki bilezik bunu gösterir. İnşallah bir yerlerden sürpriz bir şeylerin oluşmasını anlatır bize. Ağaç bir tekne gibi düşünün. Ağaç bir kayık gibi düşünelim biz bunu. Burada böyle bir şey var. Bu da mala ve tedbir almaya işarettir. Tedbirli olmak zorundasınız. Kararlarınızda çok acele ediyorsunuz. Tedbiri elden bırakmayın lütfen. Gelecek yaşamınızın fragmanını oluşturuyorsunuz. Özellikle bu ay çok çok önemli arkadaşlar. Ağustos ayı enerjisi çok yüksek, çok farklı olaylar var gökyüzünde. Lütfen dikkatli olun. Ne alacağınıza, ne satacağınıza, kimle yola çıkacağınıza, bunlara çok önemli kararlar bunlar tabii ki. Bunlara önem verin lütfen. Evet. Özellikle isminde Çanakkale'nin C'si ya da Ç'si, Bursa'nın B'si, Manisa'nın M'si, Kastamonu'nun K'sı ve Ankara'nın A'sı. İsminde böyle bir insan varsa arkadaşlar ters düşebilirsiniz bu ara. Şimdi ters düşmek de güzel bir şey değil. Devamlı böyle muhalefet olmak birbirine. Birazcık şöyle alttan almayı deneyin. Adında veyahut da soy isminde bu harfler varsa birazcık sabır çalıştırın o kişiye karşı. Bugünlerde böyle bir terslik yaşıyor. Evet. Ayağınız ağrıyor gibi ayağınızı tutuyorsunuz arkadaşlar. Elinizi ayağınızı böyle almış tutuyorsunuz. Kötü yolda, yanlış yolda olan birine destek olup onu bu yoldan çevirmeye çalışabilirsiniz. Hata yapıyorsun. Bu bir evlat da olabilir. Bu bir eş de olabilir. Bu bir komşu da olabilir. Olabilir yani. Herkes olabilir. Böyle bir kötü yoldan çevirmeye çalışıyorsunuz. Yapma, hatalar yaptın, başını belaya sokacaksın der gibi böyle dedik ya biraz önce de tedbirli olun diye. Bazı konularda tedbirli olunması şart diye düşünüyorum.
Ve bir de sazı akort eder gibi elinizde kurcalıyorsunuz arkadaşlar. Bozulan işlerinizi düzelteceksiniz. Çabalarınızın karşılığını alacaksınız. Bozulan bir şeyi düzeltmek bu anlama gelir arkadaşlar. Belki maddi kaygılar, maddi sıkıntılar, iflaslar, iş bozgunluğu, hayatınızda bir problemin artık had safhaya ulaştığını gösterir. Ama burada akort etmeniz inşallah, Sevim abla bunu nereden görüyorsunuz demeyin. 36 yıl böyle çalışınca böyle oluyor arkadaşlar. Bunu yaşayacaksınız inşallah. Akort edin bakalım. Alnınız parlıyor burada. Işık varmış gibi böyle üçüncü göz vardır derler ya, hani böyle orada bir böyle bir parlaklık seziyorum. Bu da şansınız parlayacak, birisinden yardım göreceksiniz. Onu gösterir. Gittiğiniz yerde dikkat çekeceksiniz. Yaptıklarınız, konuştuklarınız, başarılarınız, söz, nasıl diyeyim, dikkat çekecek. Öyle diyeyim. Cümleyi de kuramadım arkadaşlar. Yeni eşyalar, araç üzerinde böyle bir paketli paketli eşyalar var. Bunlar yeni eşyadır herhalde. Paketli paketli. Bu da bir taşınma, eşya değiştirme, çeyiz serme, nasıl diyeyim, bir yerden bir yere bir nakliye işi. Nakliye işi mi yapıyorsunuz yoksa? Burada onu gösteriyor arkadaşlar. Paket paket eşyalardan bahsediyor. Bir de yüklü bir at çıkmış arkadaşlar. Kısmetiniz yüklü geliyor maşallah. Şansınız yaver gidecek. Hatta baya baya bir yüklü yani. İçim karardı, içim sıkıldı, bir şeyler çöreklendi, çöktü içimde, sıkıntılarım var. Arkadaşlar hepimizde var bu. Rabbim ölüm zulüm vermesin. Allah önce sağlık sonra da varlık versin. Hepimizin kendine göre, dağına göre karı var yani. Burada böyle bir içiniz çöreklenmiş, ne yapacağımı bilemiyorum der gibisiniz sevgili dostlarım. İnşallah burada da şöyle tabağımıza da bakmak istiyorum. Tabağımızda, evet. Tabağımıza da bakalım. Şöyle söyleyeceğim. Burada yollar var arkadaşlar. Yollar var fakat gitmek mi istemiyorsunuz ya da yolda bir tıkanıklık var. Hani işimiz olmadı gidemiyoruz der gibi. Belki bir yurt dışına gitmek istiyorsunuz. Hayaliniz var, hedefiniz var. Belki de yurt içinde bir yer değişimi istiyorsunuz. Şu anda değil ama mutlaka bu olacak, onu söyleyeyim. Kolunuz ince ve uzun çıkmış. Normalden çok çok uzun bir kol çıkmış arkadaşlar burada. Bu da Şöyle söyleyeyim, bir şeylere el uzatmak, elde etmek vardır ya, hani ulaşamadım da, beceremedim, ulaşamadım, yapamadım da şimdi ulaşıyorum ama oldu der gibi kolunuzu böyle bir uzatıyorsunuz arkadaşlar. Çok güzel bir durum bu. Ve burada bir boş tabak var. Boş tabağın içine şöyle bir su damlıyor arkadaşlar. Damla damla. Rızkınız, nasibiniz dışarıdan çok güzel bir nasibiniz, rızkınız var arkadaşlar. Derin bir tas gibi düşünün, tabak gibi düşünün. Bunun içine su damlaması da yavaş yavaş bir şeyler damlamaya başlayacak. Geldik artık, yüzdük kuyruğuna geldik der gibisiniz. Ve burada iki kişi şöyle bir buluşma yaşayacaksınız. Bir nasıl diyeyim, anlaşma, tanışma, görüşme olabilir. Böyle bir buluşma yaşayıp böyle bir sarılıyorsunuz, sarmaş dolaş oluyorsunuz. Hasret kaldığınız bir insan var zannedersem, onu gösteriyor bize. Ve burada boylu boyunca yatan bir hasta var. Biraz önce de çıktı hatta, yaşlı birinden bir haber alabilirsiniz. Bir hastalığı, bir rahatsızlığıyla alakalı dışarıdan böyle biriyle ilgilenmek zorunda kalabilirsiniz. Şöyle bir de kartlarımıza bakalım. Kartlarımız ne söyleyecek bize? Klasik kartlarımızla başlayalım. Bugünün enerjisini bir görelim bakalım, neler oluyor, neler bitiyor arkadaşlar. Her gün kanalımda biliyorsunuz sizlerin huzuruna karşınıza çıkıyorum. Bir şeyler aktarmaya çalışıyorum. Farklı bir bakış açım vardır. Çok farklı bakarım. Fincan ve kartlar benim için bir bahane. Bunu da belirtmek isterim. 36 yıllık bir deneyimle birlikte bir şeyler aktarmaya çalışıyorum sizlere. Beni de yalnız bırakmıyorsunuz. Allah razı olsun hepinizden. Şöyle bir, evet. Bir baba, bir erkek kardeş ya da evinizdeki bir beyefendi yüzünden maddi sıkıntılar çekiyor olabilirsiniz. Onun yüzünden malımız gidiyor, paramız gidiyor, karma karışık bir haldeyiz, ne olacak bunun hali der gibisiniz. Evet, burada böyle bir sıkıntılı bir durumdan bahsediyor arkadaşlar. Ve burada diyorsunuz ki ben artık gitmek istiyorum. Bir şeyler yapmak, bir şeyin ucundan tutmak, işe yaramak, hayatımı idame ettirebilmek adına bir şeyler yapmak istiyorum diyorsunuz. Ve bu savaşı kazanacaksınız, kazanacaksınız. Omuzlarda yıldızın olması, değer kazanmak, rütbe elde etmek, kıdem almak, söylemlerinizin kıymetli olması, o anlamda söylüyorum. Ve burada diyor ki kalite ve konfor hayatında artacak. Ev alımı, ev satımı, araba alımı, araba satımı gibi gibi işlerinizde olabilir arkadaşlar. Ve ben çığlık atıyorum, çığlığımı duyan yok. Beni yalnız bırakıyorsunuz yaşamda. Ne olacak benim bu halim der gibisiniz.
Sürpriz bir hamilelik yaşanabilir. Çok kısmetli bir bebek gelebilir arkadaşlar, onu söyleyeyim. Ve burada bir de tepenizde yıldızların olması, kalabalıklar içerisine gireceksiniz. Belki de eğitimcisiniz, öğrenciler var. Öğrenciler anlamına da gelir yıldızlar. Kardeşler anlamına da gelir. Kardeşlerinizle olan diyalogda bir sıkıntıyı halledebilirsiniz, çözümleyebilirsiniz. Onu da belirtmek istiyorum. Boynunuzda çok güzel bir kolyenin olması da sorumluluk sahibi olacağınızı, olduğunuzu gösteriyor. Sorumluluk belki bir mesleki anlamda ya da birinin bakımı, belki bir çocuk doğumuyla birlikte çocuğun sorumluluğu gibi gibi sorumluluklar alacaksınız. Ve burada diyorsunuz ki ben çığlık atıyorum, neredesiniz? Ben sıkıntı içindeyim, ben problem içindeyim, gelin birlikte bana yardımcı olun diyebilirsiniz. Ve burada bir de güzel sanatlara karşı yetenekli olduğunuzu gösteriyor. Eller becerikli, resim, müzik, sanat, aşçılık, nasıl diyeyim, el işiler yapabilirsiniz. Kendi emeğinizle birlikte bir şeyler yapabilirsiniz. Ekmeğinizi kazanabilirsiniz. Buğday bahçesinde oturuyor olmanız zaten başlı başına bir nasipleneceğinizi gösteriyor bize. En güzel kartlar arka arkaya geliyor arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim, bu da yükselmek, terfi etmek, kıdem almak, devlette görev yapmak, sınava girmek, sınavda başarı, bunu gösterir inşallah. Yaptığınız ve alacağınız kararlarla birlikte böyle bir kötü yaprakları süpürüp atarsınız. Tazecik yeni yeşil yapraklarla hayata devam eder gidersiniz. Onu gösteriyor. Ve burada devlette çalışan biriyle birlikte bir arkadaşlığa da başlayabilirsiniz. Yalnızlar için söylüyorum. Evliler lütfen yuvanıza sahip çıkın. Ve burada bir şeyleri terk edip arkamı dönüp gitmek istiyorum ya da eşimi çocuğumu alıp böyle bir uzaklaşmak istiyorum. Belki aynı binada yaşıyorsunuz, belki aynı evde yaşadığınız kişiler artık sizi rahatsız ediyor olabilir. Böyle bir kurtuluşa ermek gibi düşünüyorsunuz. Gitmek istiyorum. Ne olur bu? Fakat otoriter birinin böyle bir otorite koyması, istediklerinizi yapamamanız gibi bir durum olabilir. Ben istiyorum ama bırakmıyor ki yapayım der gibisiniz ve ben burada yara alıyorum, bu işin sonu ne olacak der gibisiniz. Şimdi burada son karanlığı yaşıyorsunuz. Son karanlığın müjdesini veriyor kartımız. Artık bitti gitti. Şu ağlamalar, depresyonlar, sinirsel sıkıntılar, uykusuz geceler bitsin artık, gitsin. Çok üzülüyorsunuz bir şeylere gerçekten ve diyorsunuz ki adam olmayan adama kral tacı giydirdim. Kraliçe olmayan kadına kraliçe tacı giydirdim. Çok değer verdim. Böyle bir avcumu yaladım der gibisiniz. Ne yapacağım, ne edeceğim, yani hiçbir şeyin sonucu yok derken Harikasınız. Hayatı sıfırlayıp resetleyeceksiniz arkadaşlar. Hayat, yaşam bitmedikçe, gözümüz açıksa eğer her zaman bir umut var içimizde. Rabbime şükürler olsun. Burada dağları aşmak, anne duası almak, kendinize güvenmek, kendinizi güzellikle, iyilikle beslemek, yaptığınız iyiliklerden haz almak ve o yaptığınız iyiliklerin de karşılığını göreceksiniz inşallah. Bize onu anlatıyor. Bir yola çıkış var aslında burada. Korkularla çıkıyorsunuz ama böyle bir sıkıntı yapıyorsunuz kendi kendinize ama merak etmeyin, bu sıkıntılı çıktığınız yolda başarıyla geri dönersiniz diye düşünüyorum. Elinizde beyaz bir gülün olması saf ve temizliği anlatır. Ben saf, temiz duygularla yola çıkıyorum. Rabbim de bana yardım etsin der gibisiniz. Çantanızı, bohçanızı, çıkınızı hazırlamışsınız. Bu da gideceğiniz yerde kalıcı olacağınızı gösterir. Hayallerinize ulaştığınızda uzun süre sizinle o hayaller, o başarılar sizinle devam eder gider. Bunu gösteriyor bize aslında. Şöyle bir de hayat ağacı çıkmış arkadaşlar. Köklü sağlam ilişkiler kuracaksınız bu ara. Sağlık ve huzurlu bir döneme geçiş var. Temeli sağlam oluşturulmuş meseleler var. Bir evliliğin temeli sağlam değilse zaten o evlilik çatırdar. Bir iş yeri açıyorsunuz, temeli sağlam değilse, güveneceğiniz bir dalınız yoksa çatırdar. Biz onun için şöyle söylemek istiyorum. İnşallah ay güven demektir. Bakın, kendime güveniyorum. Bilinçaltımda korkularım var. Uykusuz geceler, endişeler yaşadım. Belirsiz kalan durumların, yani bilinmeyenin yarattığı kaygı bozukluğu oluştu bende. Ama artık bitti gitti. Neden? Zeytin dalı uzatıyorum. Barışmak, toparlamak, barış sağlamak, yeni başlangıçlar, uzlaşmak, orta yolu bulmak, birbirine gerçek sevgiyi yansıtmak var burada inşallah. Birbirinize gerçek sevgiyi yansıtacaksınız. Hane ile ilgili mevzularınızın gündemde olması çok önemli. Aile ve düzene yönelik meseleler var. Bazen ise sıcak bir yuva kurma ve aynı çatı altında yaşama isteği oluşabilir birisiyle arkadaşlar. Kendinizi muhakeme edin. Gerçekten bir mahkemede yaşayabilirsiniz. Hiç ummadığınız bir yerden yani ben bile hayatımda mahkeme görmedim ama babamın eviyle alakalı hiç ummadığımız birileri, arsa sahipleri evimizin arkasına mahkemeye vermiş. Böyle bir şey de yaşanabilir. Yani size çok büyük hani üzüntü verecek bir durum değildir ama böyle bir mahkeme de yaşanabilir. Belki bir şahitlik olabilir. Bilinmeyenlerin açığa çıkması yaşanabilir. Yüzleşme, hesaplaşma ve gerçeklerin konuşulması bazen ise gerçek bir mahkemede yaşanabilir. Ama önemli olan kendimizi muhakeme etmeyi bilmeliyiz. Şimdi sütten çıkmış ak kaşık falan değiliz. Herkesin kendine göre bir huyu var, kötü huyumuz var arkadaşlar. Bunu da kabul edelim yani. Bütün huylarımız da şeker gibi değiliz, değil mi?
Ve burada mutluluk kartımız çıkmış. Ben mutluluk istiyorum, huzur istiyorum, Rabbim bana bunu versin diyorsanız, gerçek mutluluğu arzu ediyorsanız hayatınıza mutlaka gerçek mutluluk zuhur edecektir. Lütfen amin diyelim. Mutlu olabilmek için bir çabaya girmek lazım. Kötü huylarımızı, o sivri taraflarımızı törpülemeye çalışmalıyız. Kendimizi mutlu edecek mevzuların peşine düşmeliyiz bu ara. Böyle bir durum var arkadaşlar. Labirentin içine girdim, bir türlü çıkış yolunu bulamıyorum der gibisiniz. Birileriyle çarpışıyorum, yanlış insanları hayatıma alıyorum. Romantizm aşk olsun diye başımı çok belaya sokuyorum diyebilirsiniz. Özellikle internet üzerinden, sosyal medyadan tanıştığınız insanlara dikkat ediyorsunuz arkadaşlar. Bugünlerde çok fazla sıkıntılı olaylar duyuyorum ona göre. Duygusal paylaşımlar, romantik anlar yaşanabilir. Karşılıklı yoğun aşk ve tutku yaşanabilir. Duygularda bir hareket etmek, duygularınızla hareket etmek gibi durumlar yaşayabilirsiniz. Ama siz öyle güçlüsünüz ki maşallah makas elinizde. Böyle bir kestirip atıverdiniz mi hiçbir şey umrunuzda olmaz. İkilemler ve karar vermekte zorlanıyorsunuz. Bunlar karara bağlanacak. Net, keskin bir karar almaya niyet ediyorsunuz. Kendinizi bir çıkmazda hissetmek ve kurtulmayı istemek vardır ya arkadaşlar. Bir şeyden kurtulmak. Rabbim kurtulmayı nasip etsin kötü şeylerden tabii ki. Ve burada meraklısınız, aklınızda takılı kalan bazı meseleler var. Bir kişiye ya da bir durumda Allah Allah gerçekten böyle mi acaba? Neyin nesi bu? Neyin nesi? Neyin fesi? Böyle bir kendi kendinize düşünüyorsunuz arkadaşlar. Doğru mu söylüyor? Yalan mı söylüyor? Gerçek kişilik mi? Palavra mı sıkıyor? Ne yapıyor bu diyebilirsiniz. Öğrenmek istedikleriniz uğrunda gizli araştırmalar yapabilirsiniz. Yapılabilir yani. Ve burada güçlü bir adamdan destek alacağınızı gösteriyor. İnşallah hayatınıza girecek güçlü bir adam size destek olacak. Arkadaşlar bir dostumuz yazmış şeylere, yorumlara. Bunlar sadece gençlere mi ait diye. Öyle şey olur mu arkadaşlar? Yaşamda biz şimdi gençlere mi bakalım, bize bakmayalım mı? Öyle şey mi olur? Yani her yaşa hitap ediyorum. Bayan erkek cinsiyet yoktur falımızda. Onu belirtmek istiyorum. Aksiyon kartı çıkmış arkadaşlar. İlahi eylemin sevgi ve uyuma teşvik ediyor. Dualarınız, zikirleriniz, uyuma böyle bir pozitif anlamda ilerlemeye teşvik ediyor sizi. Düşüncelerimin farkındayım ve pozitif güçler tarafından yönlendiriyorum. Işığı tezahür ettirme arzum meydan okumayı fırsata ve korkuyu sevgiye dönüştürüyor. Neden korkalım biz yaşamdan? Her şey başımıza geldi. Her şey yaşanılıyor. Zamanla her şey yoluna giriyor arkadaşlar. Korku da ne demek? Biz bütün aksiyonları yaşamış insanlarız artık, öyle değil mi?
Sevgili dostlarım, beni izlediğiniz, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kıymetli vaktinizi ayırıyorsunuz. Çok çok sağ olun. Özel açılımlar için 0531 887 28 80 telefon numaramdan WhatsApp'tan mesaj atarak lütfen randevu alınız. Beni aramayınız, aramanıza gerek yok. Ve Instagram hesabım falımda ne var Sevim. Küçük harflerle yazıyorsunuz. Orada da karşılaşabilir, buluşabiliriz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.